FULIY kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte piyasada bulabildiğim en uygun fiyatlı, en ucuz gerçek oyuncu mouse'larını, oyuncu farelerini, gaming farelerini size önereceğim. Videoya geçmeden önce kısaca hemen aşağıdan like atıp beğenip veyahut da kanala abone olup arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bilgisayarda bir sıralama yaptım. Sıraya göre gideceğiz. Fiyat konusunda bir sıra değil. Onu bilginiz olsun o konuda. İlk gaming mouse'umuz Everest Lumos. Everest Lumos şu anda gerçekten çok uygun bir fiyatı var. Size özelliklerini tek tek sayayım. Bunlar şu anda Trendyol üzerinde geçen fiyatları ve bu Everest Rampage olarak geçiyor. Sadece Everest değil, yani Rampage ile ortak olan bir model. Mouse hassasiyeti yani DPI'yi burada 5000 ila 10.000 DPI arasında kullanabildiğiniz yazıyor. Yani 5000'e de yükseltebiliyorsunuz. Herhalde bildiğim kadarıyla da bayağı da bir düşürebilirsiniz sensitivity'sini doğal olarak. Üzerinde 8 adet butonu bulunuyor. Bu çok farklı, çok güzel yani. Buton kullananlar için ideal bir, makro kullananlar için ideal bir mouse. Yani şöyle bir durum var bunda. Zaten ortasında bir DPI yükseltme, alçaltma tuşu var. Tek bir tane var. Yani kullanışlı sayılabilir. Zaten belirlediğiniz DPI'ler arasında geçiş yapıyorsunuz bunlarda. Yani yükselt, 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 direkt alçalt, tekrar yükselt, yükselt şeklinde. Üzerinde toplamda iki yanda, iki solda, iki sağda olmak üzere toplamda 4 tane butonu, makro tuşu bulunuyor. Ve üzerinde RGB'si var. Sağ alt bölümünde çok şık bir RGB'si var ve üzerinde ortasında Everest'in logosu ve sanırım logo yenilenmiş ki buna da değineceğim birazdan. Logosunda bir RGB var ve scroll tuşunda şöyle görebilirsiniz. Şurada bir RGB'si var. Son zamanlarda Everest Rampage çok büyük ataklar yapıyor mouse konusunda. Çünkü çok uygun fiyatlı ve çok güzel görünen, çok kaliteli ürünler üretiyorlar şu anda. Ve bu ürünün fiyatı şu anda 90 lira. Yani bu fiyata böyle bir mouse bence çok iyi, kaçırılmaması gerek. Diğer gaming mouse'umuz da Gamepower Ursa. Ben bu Gamepower Ursa'yı bundan 2,5 sene önce satın alıp kullanmaya başlamıştım ve gayet memnundum. Çok atak bir mouse'tu yani, hem elime çok güzel oturuyordu. Çok ufak, şirin, tatlı bir mouse'tu ama muhtemelen sizin elinizi kavrayacaktır. Ve aynı onun gibi bunun da etrafında alt bölümünde RGB'si bulunuyor ve çok şık bir RGB'si var bunun. Yani çok tatlı bir RGB'si var. Yani görünce kilitleniyor insan, oyunun ortasında bakıyor. Ve bu da bir önceki mouse'umuz gibi optik bir mouse. Yani optik mouse'lar şu anda ne oluyor size söyleyeyim. Şu alt bölümde görmüş olduğunuz bir bölme var. Belki şu anda oradan ışık geliyor olabilir size. Böyle bak, orada böyle bir kırmızı ışık yanıyor. O ışığı insan gözüyle göremiyoruz. Kızılötesi bir ışık ve mouse yüzeyi çok daha rahat tanıyabiliyor. Eski mouse'lara kıyasla, yani daha önceden kullanmış olduğumuz kaçıncı jenerasyon? 2 veya 3. jenerasyon mouse'lara gibi, lazer mouse'lar gibi değil. Daha iyi yüzeyi tanıyabiliyor. Daha optik, yani nasıl açıklayabilirim daha bilmiyorum ama kaliteli bir mouse, sizi pişman etmeyecek. Kullanmış olduğum, size önerebileceğim mouse'lardan biri. Diğer mouse'umuz Philips. Evet, Philips, bildiğimiz Philips, o fön makinesi yapan adamlar bir mouse yapmışlar. Kulaklık falan da yapmaya başlamışlar. G525.
Bu daha çok size önereceğim model MMORPG mi denir ona? Ne deniyor onlara ya? Yani LoL gibi oyunlar oynayan kişiler için ideal. Tabii ki de bunda CSGO falan da oynayabilirsiniz. İşlerinizi de rahat yapabilirsiniz. Ergonomik bir model olduğu için LoL diyorum. Ve tuşları da ona göre dizayn edilmiş. Üzerinde hayvan gibi tuş var. Bayağı bir tuş var. Sayıyorum. DPI ortasında bir DPI bölümü var. DPI yükseltme alçaltma. Tıpkı Ursa'ya benziyor. 1, 2, 3. Evet. 3 tane tuşu var. Buton sayısı toplamda totalde 10 adet olarak geçiyor. Az falan. Yani işinizi göreceğini düşünüyorum. Bunda 115 liralık bir fiyatı var ve bu arada model diğeri gibi RGB. Tahminimce yazılımı üzerinden RGB'sini kontrol edebiliyorsunuz. Ve bunun da fiyatı şu anda 115 Türk Lirası. Yani alınabilir. Tabii ki de kişiden kişiye değişen, yani tercihinize göre. Çünkü bu enteresan bir mouse. Birazcık daha böyle ergonomik. Sadelikten yana değil. Size önerebileceğim son ve kendim de şu anda kullanmış olduğum SteelSeries Rival 300S. Bu modelin videosunu ben çekmiştim. Videosuna sağ üstten ulaşabilirsiniz. Çok sevdiğim bir mouse. Yüzeyi mat bir yüzeyi var. Terletme yapmıyor kesinlikle. Ve şurasında 2 adet makro tuşu bulunuyor. Ve diğerleri gibi optik bir mouse. Tahmin edeceğiniz üzere, takdir edeceğiniz üzere ve RGB. Ve şu altındaki bir plastiği var. Orayı da çıkartıp kendi isminizi oraya yazabiliyorsunuz. Eğer bir 3D yazıcınız varsa bunu yapabiliyorsunuz. Yani gayet güzel, benim sevdiğim ve gayet sağlam, yani dayanıklı bir mouse. Seviyorum şahsen. Plastik örgü değil kablosu ve çok ince bir kablosu var ama hala sıkıntı yaşamadım. Umarım da ileride yaşamam. Size önerebileceğim şimdilik mouse'lar bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Aşağıya başka mouse önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Bu bir seri. Benim ucuz ekipman serim var. Ona da sağ üstten tekrardan playlistine ulaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.